Arkadaşlar hoş geldiniz. Super Bear'da bu sefer tüm bossları keseceğiz. İlk önce kaplumbağa golemine gidelim. Şöyle bakın, en kısa yoldan gidiyorum. Şöyle zıplaya zıplaya. Hop. Ah, çıkamadık. Neyse, bir şey olmaz. Speedrun yapmaya çalışmıyoruz. Şuradan hemen buraya varalım ve hemen girelim. Evet, golemimiz uyandı. Haydi bakalım golem, sen misin ben mi? Bunu da kurtaracakmışız, öyle diyor arkadaş. Hadi gel bakayım. Şöyle bir tane çakayım sana. Ha, iyi oldu böyle. Bu da bizden nasıl hasar yiyor onu anlamadım. Küçücük bir ayıyız biz de. Dönüp durma artık. Üç kez döndü. Tamam, bir vurabil... Tamam, vurabildik. Son vuruş yapmamız lazım. İki kez vurduk. Evet. Ve zaten bu çok kolaydı ya. Eğlencesi çıkmadı. Neyse. Bu boss'u da aldık. Anahtarı da hemen kurtaralım. Şimdi de şeye geçeceğiz. Ee, koca ayağa. Evet. Kar Vadisi'ne geldik. Şimdi koca ayak şu arkamızda kalıyor. Bakın. Şurada bilmeyenleriniz de görmüş oldu. Şu arayı kesip hemen şu içeride, evet, koca ayak çıkıyor ortaya. Evet koca ayakçım, meşhuriyetimiz karşımızda. Şöyle hemen zıplayalım saldırılarına. Bak, kartopu atıyor, hop kaçtım kartopundan. Şimdi yanlardan atıyor. İki kez zıplıyorum ortaya doğru. Yine böyle şu an bir şey yapamıyor. Kartopuyla atıyor. Böyle yapınca bile tutturamıyor zaten. Odaklandığı yere atıyor zaten kartopunu. Yani ondan saldırılarını boşa çıkartmak çok kolay bu boss'un. Evet. Oradan gönder. Evet. Hala direniyor, görüyorsunuz değil mi? At hadi, at at. Ha, ne oldu? Bir canım bile götürememiş daha. Bir tane daha vurayım. Ayva. Şimdi bak çok hızlandı şimdi. Bilmiş olun, bu boss çok hızlanıyor gitgide vuruş yaptığınızda. Şu an mesela çok hızlı. Yani ilk, bir ilk seviyeye bakın, bir şimdiye bakın. Ne kadar hızlı atıyor. Hadi artık, ne direndin? Yeti.
Hadi artık ben sonunda ya. Sanki bizi yenebileceğim, daha bir canımızı götürememişiz. Morayı da bizi izliyor. Buradan tabii ki de evet. Bir vardı mordu. Ama civcivim ben onun kim olduğunu bildiğim için sıkıntı etmene gerek yok. Şimdi şunu hemen kurtaralım ve çöle geçelim. Çöle vardık tamam da şu içeride olduğu için boss. Yani bayağı şey yapmamız lazım. Her içeriği bulmamız lazım, labirenti. Onu da ben sanırım ezbere biliyorum biraz. Bayağı bir işimize yarar. Hadi gel artık Allah. Bir de ayı çıktı karşımıza ya. Sen de gel. Tamam. Şöyle hemen canımızı yenileyelim. Evet doğru diyorsun civcivim. Bir harita bulmalıyız da ben biliyorum. Aynen sol. Yok canım biraz da sol. Sağ. Sağ. Mı? Yok. Düz. Evet. Şimdi iki seçenek var. Burası buraya gidiyor. Şuradan, pardon buradan gideceğiz. Yanlış gidiyorum sanırım. Yok doğru gidiyorum. Başladığım yere geri mi döndüm ben? Allah yanlış. Burası yanlış. Burası. Sanki burası yanlış gibi geliyor hislerim ama. Ha yanlışmış. Evet. Tamam şuradan gideceğiz o zaman. Allah burası da yanlıştı değil mi? Aman be ne uğraştırdın. Ya şuradan bir... Hadi artık varamadık bir. Sağa dön. Allah yanlış yol. Şu an bence ben yanlış yere saptım. Ve ilerliyorum. Evet yanlış yermiş. Oh be ya sonunda buldum ya. Sonunda. İki can olmazsa tam iyiymiş ya bizim için. Tam bir canımız kalmıştı. Sent diye bir... Sentmiş lan adı, ben hiç tahmin etmemiştim öyle bir adı oldu. Ve bu uyurken neye benziyor? Saçma sapan bir canlıya benziyor. Yani saçma sapan derken kendiyle alakası olmayan bir canlıya. Tilki bu ama orada tilkiye benzemiyor. Hop. Güzel. Kağıt helva gibi ezdik bir kez. Ya şu şeyler bir gitse. Şu tilkiler var ya, şu tilkiler.
Aha şuraya gel. Heh, dur. Hop, hop, hop. Gel bakayım. Güzel. İkinci kez ezdim. Bakın şuraları çekiyorsunuz, sonra basıyorsunuz ucundaki şeyle. Ya tilkiler bir gidin ya. Hop. Tam buraya çekeceğim bunu. Gel. Hop hop hop. Allah. Burada mı bir şey olmaz. Allah. Nerede bunun şey? Heh, buldum. Aa, olmadı ya. Oo, dibimden attı. Tamam, buraya gel. Hop. Ee, güzel. Kağıt helva gibi ezdik yine. Şu canımızı alalım ilk önce. Bakın can önemlidir. Unutmayın. Ee, şimdi neye geçelim? Bu arada şeyi geyiği yapmadık. Gerek duymadım ben geyiği yapmaya. Kar Vadisi'ndeki. Hemen çıkalım. Şimdi koca evdeyiz. Bu arada e, şu şeylerin de videosunu çekebiliriz. Mesela Kaplumbağa Köyü'nde sekiz kişi bulmaca, yani kimler var, herkesin nerede olduğunu gösterebiliriz. İşte nasıl en hızlı kurtarabiliriz diye de gösterebiliriz. Aynı şey diğer yerler için de geçerli. Yani anladıysanız. Mesela kar, e, koca evdeki sekiz kişi e, kurtarma challenge. Yani challenge derken yerleri nerede falan. Hem de onları gösteririz. Böyle iyi olabilir bence. Bir dakika, şunu hemen açalım. Tam düştü aşağı. Hop. Güzel. Açalım hemen bunu. Kapağı açtık. Şimdi gireceğiz içeri doğru. Bakın şöyle. Hop. Hop. Oy. Kapağı çarpıyorduk. Ee, yine başladık. Bu boss gelecek değil mi? Ha, geldi. Bak bir de canların en ortasına gidince, yani canlara yakınken gelmiyor genelde bak. Bir can orada, bir can orada. Şuraya doğru gidelim. Zaten buraya atıyor. Üf, git ya. Canın oraya gidiyorum. Ah tamam, bitti. Batır. Gel gel. Bir tane çakayım çenene. Ha, dönüp durma bir ya. Şuna bak, dönme dolap gibi dönüp duruyor. Gerçi bu kuyruk dönmesi kolay. Yani yumruk geldi, tamam gelsin. Yok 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 yok. Şuraya. Şuraya şuraya. Tamam.
Bir daha mı? Tamam gel. Tamam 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 gel. Hop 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 hop. <laughs> Ne oldu? Hadi batır çeneni. Güzel. Son kez vuracağız ve bitireceğiz. Tamam, bu yumruğu da atlatalım. Tamam güzel. Hadi can. Gelmeni bekliyoruz. İki canımız var. Bu canı da alınca canımız tam olacak. Bir kez daha kuyruk döndürüyor. Kolay. Tamam, atlatırız. Evet, şimdi ne yapacaksın? Ha, yine mi yumruk? Tabii son şeyde olduğun için biraz geç çeneni batırırsın herhalde diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum yoksa? Ha, batır şu çeneni. Güzel. Ha, böyle yenilirsin. Bir de minnak ayı diyordu bize. Küçük ayı. Al küçüğü gördür şimdi sen. Kim küçükmüş? Küçüklük önemli değil. Yani ben büyüktüm bir kere. Onunla uğraştığın için teşekkür ederim diyor. Sen uğraşamıyorum bile. Neyse bir şey, bir şey deme. Bir şey mi itiraf edeceğim? Mor bal olayından önce bir gece bir evime girdi ve kernel ile ilgili bazı çalışmalarımı çaldı. Tam bir ayıydı tüm ışığını. Bak kesin o mor ayıdır. Emin olun. Kovana gideceğiz işte bak. O kesin mor ayıdır. Bu arada anahtar da şu şeyde. Kovanın olduğu yere gel geldik. Bakın tabelada ne yazıyor? Sonu yarı. Girmeyin. Girersek ne olur acaba? Buraya yapıştırmışlar. Mor ayı da belki buradan kovana ışınlanıyordu, gidiyordu. Olabilir. İhtimal var. Bakın şimdi çok hızlıca gidiyoruz. Hop. Altın hiç önemli değil. Altın toplamıyoruz zaten. Hop. Aha o gitti. Güzel. Hadi. Hayır. Ya Allah ya, yanlış yaptık. Çok dikkatli olacağız burada artık. Çünkü neden? Biliyorsunuz bir canımız kaldı. Tersine tersine gidiyor. Bizi daha da uğraştırıyor zaten. Aa bir dakika. Bakın şurada şey var. Çıkartma. Ah.
Sanırım çıkartma vardı. Evet bakın. Bir tane çıkartma aldık buradan. Civciv. Hemen geri dönelim. Bir tane çıkartmayla vakit kaybetmeyelim. Hop. Hem bir can daha olmuş. Biz gelene kadar. Ve girelim. Birinci kovana girdik. Hayırlı olsun. Demek düşer bize de. Şurayı yapalım hızlıca. Hop. Kardeşimiz bize ihanet ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Güzel. Buraya ulaştık. Şu arayı da bir alalım. Tamam. Şimdi buralardan şöyle gideceğiz. Hop. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Ve şu beş. Şimdi burada bazılarınız tabi bilmiyordur. Biz de eskiden bilmiyorduk ne yapacağımızı. Bu arada bunları açmak için Beemothep sekiz ayı, krallığı kurtarın. Bunların da bazı şeyler, şartları var. Onları da söylemiş olalım. Şimdi burada e, tırtıla vurmanız lazım üç defa ama tabii ki vurmayacaksınız öyle. Kafasından vuracaksınız. Mesela gelsin buraya. Buraya gelmiyor gerçi. Üç kez vurmanız lazım. Bu iki saat gelene kadar. Hadi artık tırtılcığım. Gel, geleceğim mi artık? Bak. Hop. Böyle değdin ya. Bir kez vurdum mesela. Üç kez böyle vurmam lazım. Tabii her vurduğumda hızlanıyor. Bir de en arkasına vurmayın. Orasında diken var. Vuramadık. Bak çok hızlı. Sakin ol. Tırtılcığım sakin ol. Korkuyorum, çok hızlı gelme. Hop. Ha, güzel aldık. Bakın alınca da böyle bir şey açılıyor. Şöyle hemen çıkalım buradan. Ve vardık. Şimdi burayı yapacağız. Gördüğünüz gibi kovan bayağı zahmetli.
Tamam, güzel. Buraya geçince de böyle yukarı çıkacağız. İkinci yere Moray'ın oldu. Bakın. Ve çıkıyoruz. Çıktık. Evet. Burada sanırım iki boss var. Yani iki boss belki yoktur da ben öyle bileceğim. Biri Kraliçe Beatrice, diğeri de bizim kardeşimiz. Tabi kardeşe boss denilmez ama. Bak adı yazmıyor. Moray'ı bunları bil, zaten biliyorsunuz. Bir şeyler bir şeyler diyor. Hayır dostlarım, barışı tercih ediyor diyor. Bir şeyler diyor. Evet. Acımayacak diyor. Korkma diyor. Ha, bizi de kendisinden yapmaya çalışıyor. Görüyorsunuz değil mi? Biz de zaten oluruz. Çok yakındı. Eyvah. Kraliçe. Beatrice geldi. Kaçın. İşte bahsettiğim boss buydu bak. Bir de atlayacağınız yerlere nişan alıyor bak. Görüyorsun değil mi? Oraya gidecektim ben. Oraya nişan aldı. Ya bir git ya. Bak uzun süre aynı yerde kaldığında bak. Oraya nişan alıyor ama ben zaten orada... Lan bir yürü. Allah'ım ya Rabbim ya. Ayı çıktı başımıza bir de. <gasps> Anam dikeni de can götürüyormuş. Anam. Oy. Oy kraliçe. Beatrice. Ne ettin sen? Ha gitti. Sonunda ya. İki canımız kaldı ama. Anam bir daha geliyor bak. Bir daha aynı şeyi yapacak. Kraliçesi uğraşamadı tabii bizimle. Ama unuttuğu bir şey var. Şimdi göreceğiz hep birlikte. Evet atıyor. Civciv geliyor. Evet görüyorsunuz değil mi? Büyük bir sırt çantalı için ayarlanmıştı diyor. Yanlış yapmış. Çok yanlış gitti diyor. Ve civcivimiz dev oldu. Dev. Şimdi halledelim buraları. Hızlı bir şekilde. Bakın ilk önce şuraya çıkacağız. Bu arada bunlar can götürüyor. Vururum bunları. Ee, gel buraya. Heh, şuraya çıkacağız. Yok canım yanlış yer. Buraya çık. Neredesin? Abi. Uh. Ben nereye çıkacaktım ya? Unuttum.
Ha şurada. Bakın. Ya bir git ya. Bak buradan çıkamıyoruz. Öyle erken çıkayım demek yok yani. Bir de dikkat edin ha, bunlar fena geliyor. Buradan çıkıyoruz. Sonra bakın canımızı aldık. Şöyle bir bakın böyle zıplamaya basıyorsunuz. Düşmezsiniz zaten. Dikkatli bir şekilde atlarsanız. Evet. Ah bak dikkatsiz atladım. Aa bak burada şey almışım ben. Yeniden doğma noktası. Checkpoint demeyelim artık. Checkpoint Türkçe bir kelime değil yani. Herkesin bildiği bir e, doğma yeri. Checkpoint diye kullanılıyor hatta. Ama checkpoint Türkçe olmadığı için ben pek tercih etmiyorum. Bakın üç şey olduk. Şimdi geldi bu. Birazdan inecek tabii ki. Şöyle yırtıyorum o yüzden. Bakın attığı şeyi geri veriyorum ona. Canımız da var. Ya bir git ya. Şimdi geliyor. Aa atamadım. Ya atamıyorum ya. Hop. Aa, çok zor ya. Hadi bir daha. Görüyorsunuz ne zahmetli. Abi yirmi dakika oldu. Bu sefer halledeceğim. Zıplama artık bak. Allah. Ah iyi oldu sana. Gel. Gel. İtebilirsin. İtebilirsin. Hadi it. İt. Güzelsin civcivim. Ve dönme dolap gibi oynuyoruz bununla biz. Hop.
Bir kez daha attık mı bitiyor. Gel. Hadi. Hadi. Git. Geber. Ve kovanı yapabildik artık. Çok güzel. Morayı artık gitti. Morayı veda edin. Patlıyor. Ve gördüğünüz gibi mor bal bitti artık. Da özür diliyor. Sonra geldiğimiz yere ışınlanıyoruz. Bakın. Oyun bitiyor böyle işte. Hadi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.